Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde AOS kayıt sistemde Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Çevrimiçi yani online başvuru sisteminden bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle başvuru yapabilmek için yani ön kayıt oluşturmak için çevrimiçi online başvuru yapmak gerekiyor. Bunun için aoskayit.anadolu.edu.tr adresinden. Bu kayıt sistemi arkadaşlar ilk defa üniversiteye kaydolacaklar için, yani birinci sınıftan kaydolacaklar için veya dikey geçişle kaydolacaklar için. Bu nasıl arkadaşlar? Şöyle bir şey. İkinci üniversite kapsamında kayıt olacaksanız buradan kaydolacaksınız. YKS ile buradan kayıt yaparsınız. Dikey geçiş, yatay geçiş hep buradan. Kayıt yenilemeden farklı bir yerden yapılıyor. Buradan değil arkadaşlar. Bu normal birinci sınıftan kayıt olacaklar için veya dikey geçişle kayıt olacaklar için. Dediğim gibi bu adrese tıkladığımızda ekrandaki gibi bir görüntü gelir. Giriş yapın butonuna tıklarsınız arkadaşlar. Tıkladığınızda bir giriş ekranı gelir. AÖF şifresini bilmeyen arkadaşlar e-Devlet'le giriş yapabiliyor arkadaşlar. Veya AÖF şifresiyle giriş yapabilecekler arkadaşlar, yani şifresi olan arkadaşlar Anadolu Üniversitesi hesabıyla giriş yapabilir. Aynı öğrenci sayfanıza girişiniz gibi bir ekran açılır. TC numaranızı ve AÖF şifrenizi yazar. Girersiniz veyahut da e-Devlet üzerinden giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi girdiğinizde ekrana, şimdi e-Devlet'ten ya da normal AÖF şifrenizle girdiğinizde aday işlemleri menüsü açılır arkadaşlar. Ana sayfa gelir. Buradan görüyorsunuz arkadaşlar sol sütunda başvuru yap var arkadaşlar. Oraya tıklıyorsunuz. Daha sonra kayıt türlerini listeler arkadaşlar sistem size. İkinci üniversite, YKS kayıt, dikey geçiş, yatay geçiş gibi sistemler şeyler kayıt türlerini şey yapar. Biz bu bölümde ikinci üniversite kaydı yapacağız arkadaşlar. Tıklıyorum ben oraya, ikinci üniversiteyi tıkladım. Hangi programa başvuru yapacaksınız? Türkiye programı mı, Azerbaycan programları mı, Afrika programları mı, Batı Avrupa programları mı? Tek tek listelenir ekranda. Biz Türkiye programlarını seçiyoruz arkadaşlar. Tıkladık. Uyarı ekranı gelir. En altta tıklıyoruz yani uyarıları okudum anladım kabul ediyorum şeklinde. Sonraki adıma geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi kimlik bilgisi yoksa sistemde arkadaşlar size ait kimlik bilgisi ekle diyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kimlik bilgileri otomatik olarak nüfus idaresi sisteminden çekiliyor o şekilde yaptığınızda. Kaydet diyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra kimlik bilgileriniz normal nüfus cüzdanı gibi ekranda listelenir arkadaşlar. Bizim burada neyimiz yok? Fotoğrafımız yok. Güncelle diyoruz fotoğrafı. Fotoğrafı ekledik diyelim mesela. Fotoğrafı eklerken evet, altta şey çıkıyor görüyorsunuz. Dosya seç arkadaşlar. Fotoğraf yükle. Dosya seç. Orayı tıkladığımızda fotoğraf yüklendi diyelim. Daha sonra şey yapıyoruz arkadaşlar. Büroyu ve sınav merkezini seçiyoruz. Hangi büro? Ben Manisa, Manisa diye seçtim. Manisa'da sınava gireceğim. Manisa AÖF bürosunu seçtim. Siz hangi ile bağlıysanız, hangi adres ilde girecekseniz onu seçersiniz. Daha sonra adresiniz falan şey yapıyor. Oraya seçiyorsunuz ev adresiniz.
Daha sonra sonraki adıma geçiyoruz. YÖK öğrenim bilgisi diyor. Ben ikinci üniversite kapsamında başvuru yapacağım için zaten YÖK öğrenim bilgisi otomatik olarak geliyor. Anadolu Üniversitesi İşletme Lisans programından mezunmuşum. Daha sonra öğrenim programı. Nereyi tercih edeceğim ben? Adalet programı ön lisansı tercih ettim. Yabancı dil neyi tercih ediyorum? İngilizce. Bunu da seçtim arkadaşlar. Sonraki adım. Ne yapıyoruz? Özel durum var mı yok mu? Olanlar ekleyebilir. Olmayanlar özel durum yok. Başvuru adımlarına devam etmek istiyorum. Ona tıklarsınız. Devam edersiniz. Daha sonra Türkiye sınavsız ikinci başvuru sayısı. Yüklemeniz gereken belge bulunmuyor. Yani sistem tamamen bütün belgeleri yükledik. Sonraki adım butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Ve başvurunuz henüz tamamlanmamıştır diyor. Tamamlamak için altta tamamla ve çıkan ekrana onayla dememiz lazım. Bilgileri kontrol edersiniz arkadaşlar. Bir eksiklik falan var mı diye. Ben bir kısmını listeledim ekranda. Bu normalde kimlik bilgileriniz, adres bilgileriniz falan hepsi yazar. YÖKSİS bilgileri yazıyor benim gördüğüm ekranda ve bölüm bilgileri. Ben adalete kaydoldum arkadaşlar. Yabancı dili İngilizce. Ne yapıyorum? Altta tamamla butonunu tıkladığımda, herhangi bir sorun yoksa tıkladığımda başvuruyu tamamla diyor. Onayla yani. Onayla butonuna tıkladığınızda başvuru tamamlanır arkadaşlar. 365 lira bir kayıt bedeli çıkarmış sistem. 8 Ekim tarihine kadar ödemeniz gerekiyor diyor. Ödeme yapmadığınız takdirde başvurunuz geçersiz sayılır arkadaşlar o tarihe kadar. Ödeme yapana kadar bölüm değişikliği yapabilirsiniz. Ödeme yaptıktan sonra bölüm değişikliği yapamazsınız arkadaşlar. Ödeme yapmadınız mesela. Ben adalet değil de iş sağlığı güvenliği ya veya özel güvenlik ve koruma programını tercih edeceğim diyelim. Bunu düzeltme yapabiliyorum ödeme yapmadığım için. Fakat ödeme yaptıktan sonra değiştiremezsiniz arkadaşlar. Böyle bir hatırlatma yapayım. Başvuruyu tamamladık. Şimdi başvurularım kısmında tekrar gelirsiniz, ana sayfada görürsünüz zaten. Başvuruya başlandı. Başvuru tamamlandı aday tarafından. Ne yapmam gerekiyor? Üçüncü adımda görüyorsunuz. Ödeme yapmam gerekiyor. Daha sonra sistem onu onaylaması gerekiyor arkadaşlar. Ödeme yaptığınızda otomatik olarak sistem onaylar zaten. Özet bilgi kısmında sarı butona tıkladığınızda şeyi görürsünüz arkadaşlar. Başvuru bilgilerinizi görürsünüz arkadaşlar. Veyahut da başvuru onayını geri al dersiniz. Başvuru yapmazsınız veyahut da şey yapabilirsiniz. Bölüm değişikliği yapabilirsiniz ödeme yapana kadar arkadaşlar. Evet, benim bahsedeceklerim şimdilik bu kadar. Sorusu olan arkadaşlar ekrandaki iletişim adreslerinden bana ulaşabilir arkadaşlar. Teşekkürler.